Sayın yolcularımız, BZP Hava Yolları'na hoş geldiniz. Uçuşumuz yaklaşık 26 dakika sürecektir. Lütfen koltuklarınıza yaslanın ve bu podcast'in keyfini çıkarın. İyi uçuşlar. Getiririm. Tamam anneanne. Veririm akşam. Bana kokain getirir misin? <laughs>
<laughs> Çok iyi değil mi? Dişlerine sürüyor.
Yok ya, bana gazete getirir misin dedi.
Gazete mi?
Büyük ihtimal okumak için değil, bir şeyin altına falan koy.
<laughs> Ayak tırnaklarını kesiyor.
<laughs> Yani gazeteler anca öyle maalesef.
O yüzden torunum senin yaptığın sayfalara keseyim diye. Bir kitapta okumuştum. Geçen program sırasında uyguladım ve memnun kaldım. Başarılı sonuç aldım. Bazen muhabbet ederken böyle enerjim düşüyor gibi oluyor. Bir şey oluyor. Mesela herhangi bir böyle bir modum azalıyor, anladın mı? Geçen programda oldu bu. Abi bir anda o kitapta okuduğum şey aklıma geldi ve
Hemen götümü açtım. <laughs>
<laughs> modum düzelmiyor ama çok güzel oluyor. Kitapta da bunu söylüyordu. Eğer işte böyle bir modunuz düştüğünde bilmem ne olduğunda yapabiliyorsanız bulunduğunuz mekanı terk edin. Terk edemiyorsanız oturuş şeklinizi değiştirin. Duruşunuzu, konumunuzu değiştirin falan filan. Ben geçen fark ettim. Böyle modum düşüyor gibi oldu. Hemen çıktım. <laughs>
Bu şeyler için de geçerli mi? Mesela çok kötü bir gün geçirdim veya o an başıma çok kötü bir şey geldi.
Tabii tabii.
Mesela 10 bin lira borcum var, oturuşumun şekli değişti.
Götünün üzerine oturursan daha fazla açılmaz götün.
Ama bunu deneyeceğim ben.
Bak vallahi deme, gerçekten etkili oluyor.
Yani sıkıldığım zaman veya çok sinirlendiğin zaman oluyor mu?
Evet oluyor benim ara ara. Benim modum çok değişkendir ya. Var ya gerçekten <laughs> orası.
Çok sinirliyim. <laughs> Domalarak oturuyor bu.
<laughs> Düşünsene evde salondasın böyle bir anda canın sıkılıyor. Şey modun düşüyor bir anda kalkıp salonun ortasında <laughs> twerk yapıyorsun.
Bu sinirli o sırada.
<laughs> Modu da düşük.
Ya twerk eskiden bu kadar popüler değilmiş ya. Değil mi? Twerk bir 8-10 yıldır falan twerk yani. <laughs> Rihanna mı başlattı bunu?
Samet'ciğim aslında twerk'ün tarihine bakarsak <laughs> bu Osmanlı'da da.
<laughs> Tivanzel kökünden gelir.
<laughs> Aynen.
Twerk hoşuna gidiyor mu?
Diyor. <laughs> Hadi o zaman. <laughs>
Şu an çok kötü bir haber aldım.
Ciddi misin?
Evet.
Ne oldu?
Yarın berber randevum vardı ve bu perşembe gününe kalmış.
Ya amına koyayım seni ya.
Yarın sabah 11'de randevum vardı. Perşembe 11'e alsak olur mu yazmış. Yarın da ben izinliyim.
Allah bir berber için çok ciddi bir tutum değil mi ya? Yarınki randevumuzu perşembe gününe ertelemek zorunda kaldık.
Ya bu şöyle bir berber.
Niye makas kesmiyor?
Bir tane koltuğu var. Genç.
Çok iyi.
Harbiden. Harbi söylüyorum. Böyle gençten bir çocuk.
Harika. Onda da kendi oturuyor. <laughs> Hiç müşteri alamıyor o yüzden. Abi ne yapayım, ben mi kalkayım yani?
Ya canının istediğini kesiyor gibi bir durum var yani bu çocukta.
Ama berberlerde öyle bir özgürlük var biliyorsun değil mi?
Haber vermeden gidiyorsun, benim çok başıma geldi. Saat 2:30 tamam mı? Abiciğim seni 5 gibi alabilirim.
<laughs>
Abi ben 2,5 saat buradan bekleyeceğim. Yani normalde şunu demen lazım.
Aynen.
Kardeşim başka bir gün gel.
Aynen.
Seni 6'ya 10 kala gibi alırım.
Seni bu gece 2 gibi <laughs> çağıracağım ben. Sakın uyuma, git eve bekle.
Berberlikte büyük para var ya.
Evet.
Hem erkek hem kadın.
Evet
İkisinde de çok büyük. Sen ne kadar veriyorsun?
ben 20'de 30 oldu yeni.
%50 zam mı geldi berbere? Ya oran olarak vurduğun zaman çok büyük bir zam.
Yani 20'den 30. İşte berber düz mantık yani, anladın mı? 20 ver 30 ver abi falan.
Ya benim saçlarım bence zor bir saç. Yani benim saçlarımı kesmek çok zor.
<laughs> Niye?
Ya çünkü biçimsiz <laughs>
Direniyorlar mı? Bırak lan! Bırak! Bırak! Kesmeyin lan! <laughs> Amına kodumu tas getirmiş bir de diye.
bıçak çıkarıyor.
<laughs> Aynen.
Ya şu kötü uzuyor benim saçlarım. Yani biçimli kesemezsen, yani her yeri aynı orantıda kesmemen lazım. Tamamen kendini bırakıyorsun ya. Hani sen hayal ediyorsun saçımı kestiririm, düğüne gideceğim, müğüne gideceğim. O an berberin kızgın bir anına denk geldiysen veya hani morali bozuk, aklı başka bir yerde, senin 1,5 ayın gitti.
Bitti. Aynen. Aynen.
Mesela senin saçların öyle bir saç değil.
Aynen öyle.
Senin saçların kötü kesilmesi zor bir saç bence. Çünkü bir standartı var.
Yani ama aslında şöyle, bunda da riskler var. Bunda da şöyle bir risk var. Saç çok uzun ya, bir hata yaparsa yani onun düzelmesi çok uzun zaman alıyor bende.
Ya askerde çok zordu ya saç kestirmek. Yalvarıyordun yani artık berberciye.
Aynen. Aynen.
Kanka beni kes falan hadi.
Orada zaten şey işte. Albay, <laughs> yarbay, sonra berber değil mi?
E tabi.
Baya forsular.
Hani dışarıda sigara içiyor falan, bekletiyor seni böyle.
Aynen. Ya bir dur amına koyayım, şafak olmuş 113 falan diyor böyle.
Abi neyin havasını? Pandeminin ilk dönemleri. Hani berberler kapandı ya bir iki ay.
Ha, aynen.
Hani üstte o zaman sen berberin havasını gör askeriyede. Hani yıldız takmış kıldan yıldız takmış pezevenk buraya.
Berberli yıldız takmış, etrafında makas duruyor.
Fazlullah Berber'in sunduğu Bir Zamanlar Podcast devam ediyor.
Devam ediyor.
Yapacaksın orayı.
Fazullah, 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 Fazullah. Berberine yazışman <laughs> ne zaman biter tahminen?
Tamamdır, Perşembe görüşürüz.
Çıkmaya. Ha, onun dediği oldu. İsmi ne?
Berk.
<laughs> Berk mi? Oğlum öyle berber olmaz ki. Ona Berkay falan deyin en azından yani, kurtarmaz. Berk diye berber olmaz. Berk diye kuaför olur.
Zaten şey yazıyor. Saç tasarım. <laughs> Harbiden. Sabahları falan uyandığın zaman derse giderken veya işe giderken. Ama işte sakallı kullanman lazım. Ben şu an sakallı kullanabiliyor olsam abi sikeceğim saçını.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Direkt şeyi yaşadım. <laughs> Biz de konuşuyoruz.
Ciddi
<laughs> Şey diyor. <laughs>
ciddi ciddi dinliyorsun ama koyayım. Abi senin yanlardan alalım aynı.
Ölüyorum ya.
İyice gün muhabbetine dönüyor. Yeni bir yoga çeşidi öğrendim demiştim ya.
He.
Çok garip kahkaha yogası diye bir şey varmış.
Az önce yaptığımız şey olabilir mi?
Olabilir. Ama nasıl gülüyorsun acaba? Yani 15-20 kişi var. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Gülüyoruz. Bu şekilde mi acaba?
He, değil mi? Bir de öyle gülemezsin öyle deyince, değil mi?
Yani
Hani şey gibi kendi.
ya biri böyle yapıyor.
<laughs> Şey alta şey koymuşlar değil mi?
<laughs>
Dizilerdeki kahkaha efekti var ya. <laughs> Baba baba baba.
Abi ben sana bir konu açacağım.
Aç kardeşim.
Çocukluğunda unutamadığın saçma şarkılar var mı ya? Benim aklıma ilk gelen şu. İnternet kafelerde çalan Hey sexy lady,
I let the fun. Evet, internet kafelerde böyle inanılmaz şarkılar keşfetmedik mi?
Aynen.
Doğru söylüyorsun bak.
Hey sexy lady,
Aynen o vardı. Sonra şey vardı. Aşırı dönün dönün dönün. O vardı. Sonra Shakira'nın çok ünlü bir tane vardı ya. Her yer.
Vaka vaka.
Yok, o yeni ya.
Yeni dedin 2010.
2010, 10 sene olmuş.
Bir de şu vardı. Şu şarkıları molifolik telefondan açıp
We plan go on <laughs> stories on Sentino gibi bir şey vardı ya. Hatırlıyor. <laughs> Aynen o. Bunları da bulup bulup koymak çok zor olur ama evet vardı ya, çok değişik.
Aynen.
İnternet kafe şarkısı bir şekilde bilinçaltına işliyor değil mi?
Ben aslında internet kafelerde çok vakit geçirmedim ama o ortamı çok iyi biliyorum. Sen geçirdin mi?
Garip bir şekilde ben de çok uzun vakit geçirmedim. Tabii ki gittim ama hani böyle bazı arkadaşlar vardı işte, annesinin bileziklerini çalıyor, babaannesinin donunu yırtıyor falan.
<laughs> Onlarla night oynuyor.
<laughs> Aynen. Öyle değildik ama.
İlk MSN adresinin ismi ne?
Kanka ben MSN çok az kullandım ya hayatımda. İnan hatırlamıyorum bak, MSN kullandığımı o kadar az ki yani. Yok bende MSN. <laughs> Harbiden var. Çünkü benim bilgisayarım yoktu, internet kafede çok gitmiyordum.
Benim ne biliyor musun?
Ne?
Samocancan@hotmail.com. <laughs> Yemin ederim bak.
Samo Cancan mı?
Samocancan.
Neden Samo Cancan?
Ne bileyim, Samocan açmak istemişim herhalde. O da varmış büyük ihtimal.
Samocan'ı kim almış o zaten ayrı bir tartışma konusu. En çok oynadığın oyun neydi?
Ben hiç oyun... Ya oyun ben bir tek menajerlik oyunu oynuyorum.
Ha evet, söylemiştin.
Onun dışında çok öyle bir oyunla haşır neşir değilim.
Menajerlikte satıyorsun değil mi şey?
Yok oğlum, simülasyon. Yani oyun menajersin, simülasyon menajeri. <laughs> Ne diyor?
<laughs> Şey abi, operatörsün işte.
<laughs> Çok iyi. Vinç operatörüsün abi. Ama ismi menajerlik.
Sende de oyun oynayacak hiç hava yok.
Yok aga. Hiç maalesef. Bende oyun kültürü hiç olmadı. En fazla GTA oynadık. İşte Counter oynadık efsane falan filan.
Aslında oyun ben hiç oynamadım ben. Aa, Counter oynadım çok az. Çok az oynadım ama.
Aynen değil mi? Counter oynamayan yok herhalde bu ülkede. Biraz da şey de olabilir kanka. Sen de böyle biraz benim yapıda bir insansın. Bu tarz şeylere çok takılırsam çok fazla vakit kaybedeceğim diye hiç başlamama taraftarı. Değil mi?
Ama <laughs> başlamayınca da bir bok yaptığı yok.
Ha, Kurtlar Vadisi izliyor.
<laughs> Ama sanki başlasam ya onu yapacaktım.
<laughs>
İspanyolca öğrenecektim falan.
Aynen. Abi ben atomu parçaladım. Nobel ödülü alacaktık. Bak hepsi kaldı ya. <laughs> Düşünsene Einstein'ı diziye başladığı için göreceli kuramını yarım bırakıyor.
Ha, Einstein <laughs> gümüş izliyor Einstein.
<laughs> Aynen. Saygıyı izliyor evde Netflix'te. <laughs> O insanların döneminde bu teknoloji olsaydı acaba bu buluşları bu şeyleri yapabilirler miydi?
Kesinlikle, kesinlikle bulamazlardı. Zaten teoriyi biliyorsun yani artık kendini geliştirmiş bilim adamı çok çok az yetişecek önümüzdeki 20 yılda, 30 yılda, 40 yılda. Çünkü insanların dikkatini dağıtacak inanılmaz şey var oğlum.
Hmm. Aynen.
Yani Einstein diyorsun, Einstein'ın elinde iPhone yoktu yani, WhatsApp kullanmıyordu.
Aynen öyle.
Bütün vaktini neyle uğraşıyorsa ona verebiliyordu. Şu an veremezsin, veremiyorsun yani.
Dikkatini dağıtan şu anda çok fazla şey var değil mi?
Sen istemesen bile var.
Düşün.
Biraz önce mesela berberden mesaj geldi. Oğlum dikkatim dağıldı.
Ha, aynen. Normalde berberi görmedikçe asla yolun kesişmeyecek değil mi?
Normalde 1980'de yaşıyor olsaydım ben o saatte berbere gittiğim zaman görecektim berberin kapalı olduğunu. O oraya işim var gelemiyorum yazacak.
<laughs> Açıklamaya bak amına koyayım.
Beyler <laughs> yani şu an kapalıyım.
<laughs> Ya, bu adam hiç not yazmayı bilmiyor ya. Şu an bunu ben yazıyorum. Kapadım. Size ne amına koyayım, kapayamaz mıyım? Dükkan benim. Böyle yazma. Sürekli alta doğru kağıt var düşünsene. Şaka şaka kapamadım geleceğim. Nereye geliyorsun amına koyayım? Bugün pazar diye. <laughs> Devam ediyor. Delirmiş. Hadi lan alaburuz diyor böyle en sonunda da. Ama şu da var. Biz o zaman da olsaydık bir Einstein olacaktık demek de değil bu.
Belli bir insanın bir birikimi varsa zor şartlar altında da.
Zaten bir insan Einstein'sa bellidir değil mi?
Ya bellidir ya. Belki atom parçalamazsın da en azından bir boklar yersin yani.
<laughs> Karı kız parçalarsın. <laughs> Alemlere düşersin belki de.
Yani belli olur abi. Yani eğitim çok önemli. Eğitim şart.
Hiç peki böyle insanda böyle bir dönem oluyor. Bende o oldu. Özellikle lisede falan filan. Ya benden müthiş bir şey çıkacak diyorsun. <laughs> Ya ben öyle bir şey olacağım ki Allah'ım ya sen beni ne biçim yaratmışsın.
Abi ben farklıyım ya galiba. <laughs>
<laughs> Gereksiz bir özgüven patlaması.
Bu niye biliyor musun? Geometriden tüm arkadaşların 68 falan almış, sen 72 almışsın. Hani abi ben farklıyım ya.
Aynen. Aynen abi, baksana. Koydum çocuğu geometride. Bugün geometri, yarın uzay geometri. Sonra uzay.
Biyoloji 23.
Ya o garip bir o işte o özgüven patlaması döneminde mesela hiç yapamayacağın mesleklere merakın çıkmaya başlıyor. Mesela hiç o güne kadar işte sayısala ilgin yok. Diyorsun ki ben işte fizik öğretmeni olacağım.
Ben mesela dolmuş şoför <laughs> olmak istiyordum küçükken.
Ciddi misin?
Aynen.
Hayda.
Annemler de kızardı hep. Ne yapacaksın dolmuş şoför olup? Şu an mesela dolmuş şoförleri iyi, iyi kazanıyor.
Ne yapıyorsun? Hatlar bir dünya para. Taksi şoförü ol. Taksi plakası al.
Sen ne olmak istiyordun?
Kanka ben
Sayfa sekreteri.
<laughs> hep sayfa sekreteri olmak istedim.
İleride gazeteler bilgisayardan yapılacak.
Ben diyordum ki ileride Spotify diye bir şey çıkacak. Ben oraya podcast <laughs> çekeceğim. Vizyona bak.
Tüm öğrenim hayatında aldığın en düşük not ne?
Galiba 35.
Benim 10. <laughs> Allah yemin ederim.
<laughs> Bayağı düşükmüş gerçekten.
Oğlum nasıl 35? Çok iyi lan 35.
Oğlum ben çalışkan bir öğrenciyim. Siz bana inanmıyorsunuz. Ben burada böyle salak gibi geziyorum. <laughs> Ya ben Anadolu Lisesi sınavlarına girmedim biliyor musun?
Öyle bir sınav mı vardı senin zamanında?
Vardı tabii ki.
Bizim zamanımızda yok.
Başarılı yani tırnak içinde işte bir tık daha notları iyi olan öğrenciler Anadolu Lisesi sınavlarına giriyorlardı. Kazanırsa oraya gidiyorlar bilmem ne falan filan. Ben özgüvensizliğimden dolayı lisede sürekli kendimi baltaladım. Beni yarışmaya sokmak istediler, girmedim. <clears throat> Bilgi yarışmasına işte ne bileyim şeye gitmedim. Anadolu Lisesi sınavlarına hazırlanmadım. Bilmem ne yapmadım. Öyle bir özgüvensizlik ya.
Niye?
Ya yapamam edemem falan filan gibi. En böyle çıtayı üst nereye koymuştun ya? Heh, onu söylemeye çalışıyorum.
Ya ben şunu diyordum. Herhalde bu geometriden diğerlerinden 3 puan fazla aldığım dönemden sonra. Yani ben uzayı görmek istiyorum. <laughs> Hani uzayı görmek istiyorum.
<laughs> Şey, aynen.
Bu arada ben de matematik olimpiyatlarına falan katıldım. Ama matematikten hiç anlamam.
<laughs> Şey, cirit atma. <laughs> Samet oğlum böyle bir şey değil, karışmayın bana. <laughs>
<laughs> Koşuyormuş.
Ay çok iyi ya. Sırrımı getirin bana.
Şans eseri iyi puan almıştım herhalde. Yani beni gönderdiler.
Oğlum okulda bir şey.
Bu arada yani ortaokul 7 falan. O civar.
Ya tamam da bir sınavdan yüksek aldın diye seni <laughs> olimpiyatlara göndereceklerine acaba bu çocuk kopya mı çekti diye böyle bir araştırsalarmış.
Herhalde boşluklarına gelmiş, bilmiyorum. Hani ben mesela sırf yeğenim o okulda okudu diye ve veri programcılığı okudum yani. Anadolu Meslek Lisesi'nde bilgisayar programcılığı okudum.
Allah Allah. Şu anda mesela atıyorum hackerlık bir şeyler yapabilir misin? Mesela o kadar program bilgi var. <laughs> Abi böyle
Hackercı ya! Buyurun. Hacker yapılın.
hackerlar alır ya. Taze gevrek virüs.
Hackercılık şey gibi değil mi? Küçükken kızları kandırıp öyle <laughs> seninle hackercılık oynayalım mı? Bugünkü aklın olsa ne okurdun?
İletişim lisesine giderdim.
Hmm.
Bugünkü aklım olsa hukuk kazanmak isterdim.
Neden?
Çünkü çok seçeneğim var, anladın mı? Spor sektöründe mi olacaksın? Yine olursun. Başka bir şey mi yapmak istiyorsun? Ne bileyim, felsefeye mi meraklısın? Yine yaparsın. Yine bir hep bağlantısı var. Spor yasası, ne bileyim farklı bir şeyler. Üniversitede ders verirsin. İlla avukat olmak zorunda değilsin. Hakim, savcı.
Hmm.
Ne o şey yazan? Müfettiş mi?
Yok lan. Yaz kızım.
Hani Uğur avukatınız var.
Hayır.
Toplantınız var. <laughs>
Hakiminiz var. Ay ne diyorum ben? <laughs> İşe o gün başlamış, kafası karışıyor. Ay bilmiyorum, gelsin kim geliyorsa.
Hani mesela çıkıyorlar mübaşir.
Ha mübaşir.
Hani Uğur Bey buyurun.
Mübaşir yazan değil yalnız. <laughs>
<laughs> Yemek hazır gibi. Uğur Bey buyurun.
Hadi paşam kapa artık o televizyonu. Hani uçaklar aslında kendileri de gidebiliyormuş ama insanlar hani prosedür gereği işleri rahat olsun diye bir tane pilot oluyormuş ya. Aslında çoğu avukat da ha.
Bir tane iki tane pilot oluyor.
Ha
<laughs> Yardımcı pilot. Ama aslında ben de şöyle bir şey duydum. İnsanlar uçak olmasa da uçabilirmiş. Uçak şey için varmış.
<laughs> o kadar da uçmasınlar diye.
<laughs> Yani şey de çok havalı geliyor bana bak. Host ve hostes olmak.
Host ve hostes. Evet ya aslında o da havalı.
Aa, çok havalı bir meslek. Ama sadece maddi açıdan demiyorum.
Havalı.
Neredesin? Ya kanka Madrid'deyim de akşam sizde kıraathanede okey oynuyorum falan.
Ha aynen.
Bunu yapabiliyorsun, anladın mı?
Bir de şey yani.
Ne getireyim Madrid'den?
Ha, sus lan amcık, hadi kapat. Hadi kalkıyoruz hadi. <laughs> Ama şey. <laughs> Hosta bak amına koyayım, nereden buldularsa.
Kırşehir'in köyünden. <laughs> Ancak
Aynen. Şey, Yusuf yukarı bak yukarı. <laughs> Görüyor musun? Annene selam söyle, dönüşte uğrayacağım.
el sallıyor ben.
Çok iyi ya.
<laughs> 10 saniye sonra buyurun efendim hoş geldiniz.
Aynen ama ya bu olur değil mi ya? Olması lazım yani. Bütün hostlar böyle merhabalar efendim, hoş geldiniz. Kalkış öncesini alırdınız falan değildir yani, değil mi? <laughs> Yani muhtemelen.
En havalı meslek deyince aklına ne geliyor? Abi bence açık ara pilotluk ya. Açık ara pilot.
Pilot mu?
Uçak uçuruyoruz ya. İşte. Ha pilot ya, hani anladın mı? Her şey uçurur.
Aynen. Şey değil mi? Sayın yolcularımız.
Çok denk geldim biliyor musun?
Soyunun geliyorum. <laughs> Düşünsene herkes soyunuyor yavaş yavaş ya abi.
Abi o pilot dedi.
Uçağı o kaldırdı, o indirecek yapacak.
Çok denk geldim biliyor musun? Bazılarının bilerek yaptığını hissettim. Bazılarının da gerçekten şeyi öyle. Mizacı öyle.
Hmm.
TK 524 nolu uçağımız birazdan kalkacaktır. Adana'ya varış süremiz 1 saat 10 dakikadır. Hepinize iyi yolculuklar. Hani böyle anladım, bazılarının şeyi bu, bazıları diyorsun lan pezevenk.
Ha.
Pilotluk yapıyorum biz.
Aynen.
<laughs>
Ya bırak amına. Ama bak sen güzel yaptın ha.
Ama ben yapmacık yaptım ve yapmacık yaptım belli.
Dur bunu bir şeyini canlandıralım.
Sayın yolcu. <laughs>
Manyak mısın oğlum, o nasıl bir pilot?
Yapalım hadi. Hadi uçağı kaldırıyoruz.
Benim olayım. <laughs> Ben ne yapacağım oğlum, sen uçağı kaldırıyorsun. Ben ne yapacağım?
Hayır oğlum işte anons yapacağız.
Ben yardımcı pilot. <laughs> Sen de oralarda yardımcı oldur bana. <laughs> Ben uçak olayım. Hadi ben uçuyorum.
<laughs> Ben yolcuyum.
<laughs> Ben kanadım abi. Tamam ben uçağım hadi. Ben gidiyorum.
<laughs> Nasıl uçak? Oğlum bu çok kötü motor var ya. <laughs>
<laughs> Kömür yakıyor uçakta. Ciddi ol abi.
Abi ciddi ol deyip karşına uçak olma. Ciddi uçak yap.
Lütfen abi, bu Adana seferi biraz ciddiyet lütfen.
Sayın yolcularımız, Pegasus Hava Yolları'na ait TKP 524 nolu uçağımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en yeni...
TKP değil de <laughs> CHP. Yok yok şey BZP der misin orasını?
Yap uçak ol. Sayın yolcularımız. <laughs> Körüklü. Körüklü uçak. Sayın yolcularımız, BZP Hava Yolları'na hoş geldiniz. Uçuşumuz İstanbul'dan Şanlıurfa'ya doğru gidecektir. 1 saat 7 dakika boyunca sürecek bu uçuşumuzdan. Umarım keyif alırsınız. Hava sıcak. Şanlıurfa'da indiğimizde hava 3 derece olacak. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum. Hoşçakalın. <laughs> Ne bu ama?
Abi mükemmeldi ya. Hava sıcak ama inanın burası çok soğuk. Bir yolcu da demiyor ki pilotumuz bu soğukta nasıl kalktı? Kimse yardımcı olmuyor. Yardımcı pilotun da öyle. Mi?
Squid Game izledin mi? İzlemedin değil mi?
Ne?
Squid Game. Kalamar oyunu.
İzlemeyeni sikiyorlar abi. <laughs>
La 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 la.
O kim lan?
Bilmiyor musun?
Şey müziği mi o?
Oğlum bu şey çok meşhur.
He.
Duymadın mı hiç bunu?
Yok duydum duydum da izlemedim. Ne bu da kızı? Peki.
Saz ekibi var.
<laughs> Ama şey değil mi, saz aslında silah <laughs> diye vuruyor.
Bak ben bitirdim bunu. Kore dizisi. Abi ilk başta alışınca normal geliyor da en başta Kore dili o kadar kaba bir dil ki.
Ne güzel ama.
Oğlum sanki şey yani azarlıyormuş gibi.
Aynen. Aynen. Şey diyecektim. Bu oyunda şey var mı? Her bölüm farklı oyun mu oynuyorlar? Mesela bir bölüm saklambaç, bir bölüm. Heh.
Aynen, her bölüm farklı oyun.
Abi finalini tahmin edebiliyorum. Final yapıldı mı şu an finali?
Finalde iki kişi kalıyor.
Yayınlandı mı?
Yapıldı. Yayınlandı.
Final oyunu şişe çevirmece mi?
<laughs> Üstüne oturan kazanıyor.
<laughs> Aynen. Seni yanağından öpsün. <laughs> Ama arkadaş gibi değil.
İlk kimin elini tuttun?
Ay abi ya o şişe çevirmece nedir ya?
Ne saçmaydı. Ve şişe çevirmecede şöyle bir şey var.
<laughs>
Yani biri pislikleşirse onun ardı arkası kesilmiyor.
Aynen. Tabii canım.
Hani
Sen bana kapı kollarını yalattın. Al benim ayağımı ye falan değil mi?
<laughs> sen çok iyimsersin.
Tabii.
<laughs> Ben çok iyiyim.
Yani podcast için.
<laughs>
Tam bir gençlik oyunu değil mi?
Aynen. Tam böyle hani sonu her yere gidiyor.
Ne kadar pis. Aynen ne kadar
<laughs> Sonunda
<laughs> böyle gece grup seks yapıyor.
<laughs> şişe çevirmece. Ya olabilir.
<laughs> Aynen. Şişede şey Uludağ orada duruyor. Hiçbir şeyden haberi yok.
Benim üstüme açacaklar yine. Sigara içiyor işte.
<laughs> Aynen. Evet. Ve daha bombası ne biliyor musun? Biz şişe çevirmeceyi yanlış oynamışız yıllarca. Ben bunun doğrusunu nerede gördüm biliyor musun? Flash TV'de. Flash TV'de gerçek kesitte bir bölümde şişe çevirmece oynuyor gençler. Böyle. Kötü ahlak sahibi.
Harika dublajda, harika oyunculuklarla.
Aynen. Kötü ahlak sahibi gençler şişe çevirmece oynuyorlar. Ve şöyle oynuyorlar. Çeviriyor. İşte böyle karşılıklı denk geldik ya. Hadi siz ikiniz gidin içeri yatmaya. Siz ikiniz yatıyorsunuz, siz ikiniz yatıyorsunuz. <laughs> Hiç öyle sen onu orasından öp, sen onu orasından emcikle, hiç öyle bir şey yok.
Ay, hani hiç beni
Direkt sonuç abi, aynen. Bu akşam kim kimle yatıyor, çeviriyorlar şişeyi.
Şey diyor değil mi şişe? Beyler beni hiç uğraştırmayın.
Aynen.
Bir sefer çevirin beni.
Serhat sen Nihal'le uyu <laughs> falan diyor.
Şey vardı ama dansa daveti hatırlıyor musun?
Yok.
Yani dans eder misin benimle falan. Erkeklerle kadınlar böyle karşı karşıya oturur.
Dansa davet etmek nedir biliyorum.
Hayır hayır.
Öyle bir oyun mu var?
Oyun gibi oyun.
Aa, onu hiç bilmiyorum.
Oyun hani geliyorsun mesela işte sana mesela ben senden hoşlanıyorum ama söyleyemiyorum. Hani dansa davet geliyorum sana böyle dans eder misin?
Hı hı.
Yani elime vurursan aa, o beni seçti falan.
Aa, hatırladım, tamam. Hayal maya.
Ben seni seçmek istemiyorsam şöyle bir şey diyorduk. Niye bilmiyorum. Arkası tuvalet. <laughs>